Sayın seyirciler, Öğlen Ajansı devam ediyor. İnternette yeni bir savaş başladı. Filtre karşısında temel hak ve özgürlüklerin ihlal edileceğini savunan Anonymous adlı uluslararası hackerlar topluluğu Türkiye İletişim Başkanlığı'nın sitesine saldırmıştı özellikle seçim öncesinde ve sonrasında Türk hackerlar şimdi sanal savaşın başladığını duyurmuşlardı. Türk Hackerlar grubundan, Cyber Warrior'dan Akıncılar e, askeri grupları başta Amerika ve Avrupa ülkeleri olmak üzere Anonymous grubuna destek veren tüm internet sitelerine siber savaş başladığını duyurdular. Bununla ilgili telefon attığımızda Akıncılar grubundan bir hacker olacak. Selamlar.
Merhaba, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Ben de isminizi bilmediğim için e, <laughs> isim olarak hitap edemiyorum. E, Akıncılar grubundan demem yeterli mi?
Ee, evet, bu kadar yeter sanırım.
Tamam. Hı hı. Ee, öncelikle teşekkür ediyorum yayınımıza katılmayı kabul ettiğiniz için. Ee,
Biz teşekkür ederiz, rica ederiz.
evet, yirmi iki Ağustos'ta Türkiye'de devreye girmesi planlanan filtre sistemi ile ilgili e, temel hak ve özgürlüklerin ihlal edileceğini savunmuştu Anonymous ve bu nedenle de e, başta T İ B olmak üzere birçok e, Türk sitesine saldırı başlatmıştı. E, siz de buna karşı duruyorsunuz.
Evet.
E, nereden çıktı? Bu filtre sistemi gerçekten de temel hak ve özgürlüklerin ihlali anlamı e, anlamına gelmiyor mu?
Ee, son günlerde Türkiye'nin devlet kurumlarına yapılan saldırılarda adından bahsettiren Anonymous grubu, bildiğiniz üzere dünyanın her yerinden gönüllü bireylerden oluşmuş bir bilinmezlik grubu desek hata olmaz sanırım. Çünkü e, dünyanın her yerinden farklı kişiler bu gruba üye e, ve belli bir isim, belli bir şey de değiller.
Evet. Evet.
E, bu gruba üye olan fertler e, belli seçtikleri hedeflere karşı saldırı kararı alıyorlar ve bunu DDoS dediğimiz Distributed Denial of Service Attack ismini verdiğimiz saldırıyla yapıyorlar. E, nedir bu DDoS saldırısı dersek, e, bu grubun kullandığı şekliyle gönüllü üyelerin bir program indirmeleri sağlanıyor ve bu üyeler bilgisayarlarının kullanımını tamamen Anonymous saldırı yönetim grubuna devrediyorlar. Bu grup e, bu grupta çalış, çalıştıran kişilerin açık olan bilgisayarların hepsi hedef olarak gösterilen siteye yönlendiriliyor ve aşırı yüklenmeden dolayı da site erişilmez hale geliyor.
Evet.
Çok aşırı yüklenmeden dolayı da veri tabanı tüm isteklere yanıt veremiyor ve belli bir süre sonra devre dışı kalıyor.
Bu bildiğimiz bildiğimiz anlamda hacklemek anlamına mı geliyor yoksa aşırı yüklenme olarak?
E, bu, bu bildiğimiz anlamıyla hacklenmek anlamına gelmiyor tabii ki. Bu üyeler gönüllü olarak kendileri bilgisayarlarının kullanımına izin verdikleri için aşırı olarak yükleniyorlar.
Evet.
E, saldırının amacı filtre yasağı olarak gösteriliyor. Fakat bu grubun Türkiye'deki belli devlet kurumlarına hedef almasının amacı e, sözde filtre yasağı olmasına rağmen e, bu grubun, Anonymous grubun son derece bilinçsiz olduğunu görüyoruz. Türkiye'den belli kesimlerin yanlış yönlendirilmesinden dolayı bu saldırılar tamamen siyasi bir yapıya kavuşmuş durumda.
E, Türkiye'den özellikle bazı sözlük gruplarının e, yönlendirmesi olarak düşünüyoruz bunu. Çünkü onlar destek veriyor. Türkiye'den de destek verenler var. E, bu filtre yasağı çok e, fazla çarpıtılarak gerçek dışı haberlerin çıktığı bir konu haline gelmiştir. E, Türkiye'de de özellikle belli kelimelerin engellendiği, zorunlu olarak kullanacağı vesaire gibi çok aşırı şekilde çarpıtılmıştır. E, filtre yasağı bildiğiniz üzere zorunlu bir paket değil. Şu an piyasada kullanılan belirli internet sitelerine erişimin engellenmesi adına kullanılan programlar ücretli olmasından veya başka sebeplerden dolayı bu hizmetten tüm herkes yararlanamamaktadır. Buna alternatif olarak hazırlanmış altyapısıyla pornografik, gayri ahlaki, toplumun ahlak yapısını bozmaya yönelik birçok sitenin engellenmesini isteyen kişiler e, devletin bu altyapısıyla hazırladığı pakete geçerek bu hizmeti sağlayabilirler kendi evlerinde. Bunların bazı derecelendirmeleri var. Örneğin e, basit şekilde kendi nasıl kotanızı öğrenebiliyorsunuz. Kendinize ait bir kullanıcı adı şifreniz var, hizmet sağlayıcınızdan aldığınız. Burada girdiğiniz panelden standart olarak bu ara derecelere de geçiş yapabilirsiniz. Örneğin e, aile paketi var. E, iş yerleri için diğer paket e, seçenekleri var. Bunlar arasında kolay bir geçiş sağlayabileceksiniz.
Evet.
E, fakat filtre yasağı çok aşırı şekilde çarpıtıldığından dolayı Anonymous grubuna da e, dış ülkeden olan bu hacker grubuna da çe- çeşitli çarpıtmalarla iletilmiş ve bunlar da bizi hedef durumuna getirmişlerdir. Şu an İçişleri Bakanlığı'nın sitesine dahi saldırsalar, etki etmese dahi saldırdıklarını gö- gözlemleyebiliyoruz sayacından. yetmiş bin, seksen bin kişi bir anda yüklenmesinden görebiliyoruz. Fakat e, bu hedef olarak seçtikleri sitelerin hiçbirinin e, kendi o, e, protestoların amacını taşımadığını görüyoruz. E, biz
Yani şu anda sizin yaptığınız e, Orta Seven, sizin yaptığınız şu mu?
evet.
E, koruma mı, koruma altına mı aldınız devlet kurumlarının sitelerini?
E, Cyber Warrior olarak bizler bu saldırının amacı tamamen art niyet taşıdığına inanarak karşı atağa geçtik. Başta Anonymous olmak üzere bu siteye hizmet sağlayan yerli ve yabancı sitelere protesto mahiyetinde bir çalışma başlattık. Bu saldırılarda atak grubumuz Akıncılar ve alt saldırı timlerimiz olan C V askerleri gibi timlerimiz aktif rol almaktadır. Ee, daha önce verilen haberlerdeki gibi eklediğimiz sitelerin ana sayfasına bu saldırıları kınadığımıza ve Anonymous grubunun saldırılar bitene kadar da atağımızın bitmeyeceğini bildiren Türk bayrağı altında bir metnimizi koyduk. Ee, önümüzdeki günlerde de Anonymous grubuna ait birçok sitenin, e, şu an biz onun çalışmasını yapıyoruz, toplu bir şekilde vermeyi düşünüyoruz. E, sitelerinde de bu metinleri göreceksiniz. Buna emin olabilirsiniz. Çünkü e, devlete de ileteceğimiz çok önemli bilgiler olduğunu buradan belirtmek istiyorum.
Yani e, devlete bu anlamda bilgiler de vereceksiniz.
Evet.
E, aynı zamanda aynı zamanda Türkiye'nin devlet kurumlarına yapılacak e, herhangi bir saldırıyı da e, bu çerçevede cevapsız bırakmayacağınızı da söylemiş oluyorsunuz.
Önümüzdeki haftalarda. Evet, bu kes Anonymous'la ilgili e, yakından uzaktan alakası olan tüm e, hedefler, tüm siteler bizim e, operasyon kapsamımıza giriyor.
E,
E, bu grubun propagandasını yapan özellikle Operation Turkey ile ilgili e, bu gruba hizmet eden tüm, tüm web siteleri şu an açık hedefimizdir. Anonymous grubunun haber yayınını yapan web sitesi şu an saldırılarımızdan ve Türkiye'den gönüllü bu saldırıya destek veren hackerlar tarafından kullanılmaz hale getirilmiştir. Tabii bu saldırılarda son günlerde yer alan haberlerde çeşitli gruplar bu saldırıları kendileri sahiplenmiştir. Buna ka- bu karşı saldırılarda da yapılan tüm eylemlerin başını çeken topluluğun iki bin bir yılından bu yana her zaman olduğu gibi Cyber Warrior grubu olduğunu da buradan belirtmek istiyorum.
peki siz e, bu grubun hedefi haline gelmediniz mi?
Ee, bizim web sitemizde aşırı yüklenmeden dolayı yer yer kapanmalara sebep oldu. Fakat şu an sitenin bu medyada çıkan haberlerden dolayı herkesin aşırı yüklenmesinden dolayı bir yavaşlık var. Fakat kapanma durumu söz konusu değil.
E, bunu engelleme şansınız var mı? Öyle bir şey olursa.
Ee, bu DDoS saldırısı normal üye olarak gördüğü için bunun engelleme şansı çok düşük. Çünkü e, binlerce, hatta Türkiye'den de bu haber duyulduktan sonra yüz binlerce, milyonlarca kişi girdikten sonra site bütün yanıtlara e, yanıt veremiyor, bütün isteklere. Veri tabanı bu sorgulara yanıt veremez hale geliyor. Bu yüzden veri tabanı çöküyor. Günümüzde Ö S Y M sisteminin bile, en büyük veri tabanı sistemine sahip olan sistemlerin bile e, bu ataklar karşısında aciz duruma düştüğünü görüyoruz.
Evet, ama buna karşı herhangi bir engelleme ya da herhangi bir önlem alma şansı yok anladığım kadarıyla.
Evet.
E,
Aslında olanlar da tam yeterli değil. Tam olarak alınamaz diyebiliriz.
yani ne kadar e, sizin veri tabanınız büyükse o kadar e, süre anlamında karşı koyabilirsiniz ama milyonlarca insan aynı anda giriş yaptığı için site e, bu anlamda da cevap veremiyor.
Evet. Evet.
Aşı.
Haklısınız. Zaten bir oradaki eksiklerden biri de e, Türkiye'de bu haberi çok aşırı şekilde yayarak Anonymous grubu bunu sağlıyor. Ve herkes site kapanmış mı diye istek gönderiyor siteyi açmaya çalışanlar. Herkes birer istek olunca veri tabanı tabii aşırı şişiyor. Kendi üyelerinden hariç e, bizim kendi milletimizde <laughs> bunlara yardım etmiş oluyor dolayısıyla.
Biraz e, Cyber Warrior'dan bahsedelim. E, grubunuzda ne kadar kişi var, ne kadar güçlüsünüz? Çünkü Anonymous uluslararası bir kuruluş.
E, grubumuz evet, grubumuz iki bin bir yılında kurulmuş. yüz seksen bin üyesine, üyeye sahip şu an. E, grubumuzun misyonu doğrultusunda biz e, internet üzerinde İnanç ve ahlaki değerlerimize karşı e, saldırı yapan, e, saf beyinleri bulandırmaya yönelik içerikler bulunduran satanist ve pornografik içerikli yayınlarla mücadele yapıyoruz. Misyonumuz bunu gerektiriyor. E, Türkiye aleyhtar yayınlar, toplum ve kamu vicdanını olumsuz etkileyen durumlar da bu misyonun genel prensibi doğrultusunda misyonumuz kapsamında. E, TİM'in genel prensibi, misyona uygun yayın yapan kurum, site ve oluşumları güvenlik ve diğer teknik detaylar hakkında da hiçbir menfaat gözetme, gözetmeksizin güvenlik desteği de sağlamaktadır. Misyonumuz içinde devlet sitelerine güvenlik desteği sağlamak da var.
Evet, bu çerçevede çalışıyorsunuz. Zaman zaman da eleştiri e, alıyor hackerlar.
Evet.
Özellikle internette özgür kullanım ve e, bu kullanımlar anlamında engellemelerin olması çerçevesinde bunu nasıl değerlendiriyorsunuz?
Ee, illegal tabii ki oluşumların çoğunu ben, biz tasvip etmiyoruz. Bizim Cyber Warrior olarak amacımız Offensive Security dediğimiz atağa da, dayalı güvenlik prensibi. Nedir bu derseniz, biz bizim amacımız e, atak şeklini öğrenip güvenliğimizi almamız doğrultusunda hizmetler etmemiz. E, günümüzde bu konuda çok sıkıntı çeken web sitelerimiz var, bilgi çalmaya yönelik. Bu tip şeyleri bizim grubumuz e, güvenlik desteği, güvenlik makaleleri olsun, seçkin konular olsun, e, gençlerimizi bu konuda eğitme yönüne gidiyor. Amacımız da bu zaten. Sitelere hiçbir şekilde zarar vermek ve diğer konularda da bir saldırı yapma durumu söz konusu değil. Yani bizim herhangi bir suçsuz bir siteye e, saldırı yapmamız mümkün değil misyon doğrultusunda.
Evet.
Bununla ilgili yasaklarda destekliyoruz Türkiye'deki.
Evet. Ee, Anonymous konusuna geri dönelim. Ee, şu anda onlara destek veren sitelere ya da işte onların propagandasına alet olanlara e, karşı savaşı başlatmış olduğunuzu söylediniz. Bu çerçevede e, elinizde ciddi veriler olduğunu da ve bunu devlet kurumlarıyla da çok yakın bir gelecekte paylaşacağınızı söylediniz.
Evet. Paylaş. Evet.
E, ve bu e, çerçevede Türkiye'nin herhangi bir web sitesine olacak olan saldırıyı e, Anonymous ya da herhangi bir grupta olabilir bu, E, olması halinde onlara karşı da sert yanıt vereceğinizi de belirtmiş oluyorsunuz aslında.
Evet. Evet.
Çok teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için.
Kesinlikle. Biz teşekkür ediyoruz.
Son bir soru. Daha önce yine Akıncılar grubuyla başka bir arkadaşla görüşmüştüm.
Sağ olun.
E, Mavi Marmara baskını sonrasında İsrail web siteleri e, hacklenmişti, özellikle devlet kurumları. E, yine sizin grubunuz yapmıştı bunu.
Evet. Evet.
Şimdi de yine bir e, eylem söz konusu, yine bir e, yardım heyetinin çıkması söz konusu gemilerin. Yine aynı şey olursa yine aynı şeyi yapacak mısınız?
Bizim tabii ki sanalda e, bu tür e, saldırılara karşı bizim de sanal olarak protestolarımız her zaman devam edecek. Bu protestolarda yeri geldiğinde çok önemli e, verilere Dönüşebiliyor tabii ki. E, bizim protesto mahiyetinde oluyor bu genelde. E, web sitelerine genelde zarar vermiyoruz fakat e, bu ikinci Mavi Marmara baskını olursa eğer e, bizim bu sefer ataklarımız daha şiddetli olacağına inanabilirsiniz.
Evet. Teşekkürler tekrardan e, Orta Seven. Keyifli bir sohbetti.
Biz teşekkür ediyoruz. Sağ olun.
En azından bilgilendik. İyi çalışmalar diliyorum.
Sağ olun. İyi yayınlar.
Teşekkürler. Sayın seyirciler, e, Akıncılar grubundan Orta Seven e, telefon hattımızın diğer ucundaydı. Grup yüz seksen bin kişilik bir grup. Anonymous e, grubu uluslararası bir grup. E, bu uluslararası hackerlar topluluğu Türkiye'nin İletişim Başkanlığı'nın sitesi başta olmak üzere pek çok siteye yirmi iki Ağustos'ta uygulanması planlanan filtre nedeniyle e, saldırı düzenlemişti. E, bu saldırıları Türk Hackerlar grubu olarak Akıncılar grubu da e, yanıtsız bırakmamış. Bu defa onlara saldırmışlardı. Yani sanal alemde ciddi bir saldırı söz konusu karşılıklı olarak. E, çok açık ve net söyledi. Telefon hattımızın diğer ucunda olan e, Akıncılar grubuna ait olan hackerlardan arkadaşımız e, bu şekilde saldırı kesinlikle yanıtsız bırakmayacağız dedi. E, zaten şu anda da elimizde çok ciddi veriler var. Bu verileri de devlet kurumlarıyla paylaşmaya hazırız dedi ve paylaşacağız dedi. E, ancak Türkiye'nin üzerinde e, herhangi bir şekilde sanal alemde bir saldırı olması halinde biz devredeyiz dedi. E, bu çerçevede de e, bilgileri bizimle paylaşmış oldu. Şimdi kısa bir aramız var. Bu aranın ardından günün gazete başlıklarıyla karşınızda olacağız.